En, en yakın zamanda atlatırız hep birlikte.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İşler nasıl? Yavaş yavaş toparlamaya başladık.
Yeni açtık abi.
Evet.
Ee, hem bereketli kazançlar dileyelim dedik. Hem masraf, maske konusunu, mesafe konusunu hatırlatalım dedik.
Hı hı.
Hadi kendine iyi bak.
Hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız?
Gölge diye mi buraya toplandınız böyle?
Evet.
Hem gölge hem içerisinde de misafirlerimiz. Kaymakam Bey, hoş geldiniz.
İyi, sosyal mesafeye de dikkat ediyorsunuz. Hem bir hatırlatalım dedik, maşallah maske kullanımı da e, güzel.
Aynen öyle.
Çok güzel.
E, tabii biliyorsunuz henüz daha tehlike atlatılmadı, rehavete kapılmıyoruz.
Aynen.
Maske kullanımımıza, mesafeye dikkat ediyoruz.
Aynen.
İnşallah en yakın zamanda hep birlikte atlatacağız.
İnşallah.
Biz de böyle bir selam verelim dedik.
Şimdi mas maskeden de çok çıkaramıyor ya misafirlerimiz.
Misafirler İstanbul'dan arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
İsim neydi ustam?
Sabah.
Ha, o sizsiniz değil mi? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de bazen birkaç şey gönderdik.
Sadece
Hocam hem bir selam verelim dedik. Hem sizlere bereketli kazançlar dileyelim dedik.
Allah razı olsun.
Hem de zaten siz o konuda hatırlatmaya da yapmaya gerek yok.
dokuz yüz lira cezası var.
Ha.
Atayım.
Birkaç lira görme işte ben gibilerine ceza keseceksin ki ondan sonra herkes tedbirini alacak tabii.
Bir, bir yemeyince çözemiyor. Evet. Aynen, aynen, aynen. Nerede meyve suyu ya?
Hemen
Burada, burada başkanım. Heh.
Ha, verdin mi?
Abi.
Gel bakalım yakışıklı, gel dedik. Hem bereketli kazançlar dileyelim dedik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam nasıl?
İyi Allah aşkına başkanım, sen nasılsın?
İyisiniz inşallah.
Eyvallah. Mustafa abi.
Allah iyilikler versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hamdolsun bizdeyiz. Ee, hamdolsun sizleri gördük, daha iyi olduk. Ee, işleriniz iyidir inşallah.
Şükürler olsun.
Allah iyilikler versin. Bunu sergilemek için koymadınız değil mi arkadaşlar? İkram içindir herhalde bunlar gelenler.
Satmak için.
Satmak için mi? <laughs>
<laughs>
Neyse ben bunu Mesut'a satarım.
Nasılsınız? Hamdolsun arkadaşlar. Öyle bir selam verelim. Bereket.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Hamdolsun bizlerdeyiz.
Allah iyilik versin.
Bir selam verelim dedik. Hem bereketli kazançlar dileyelim dedik.
Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun.
Hem e, şeyimiz bayağı reçetemiz uzun. Maske, mesafe, sosyal temiz, sosyal e, mesafe, hijyen kurallarına dikkat edelim hep birlikte. İnşallah bu süreci hep birlikte atlatacağız.
İnşallah.
Şu ana kadar yüzde doksan, yüzde doksanın üzerindeyiz bakın maskede.
Taraklımız iyi bir imtihan verdi.
İyiyiz yani.
Çok iyiyiz.
Şu anda Taraklı'da güzel.
Hem bir selam verelim, hem bereketli kazançlar dileyelim dedik. Ee, burada e, ne satıyorsunuz? Al bakalım yakışıklı. Nasılsın, iyi misin? Sen, oo, seni gördük çok daha iyi olduk. Enerjimize enerji kattın. Ee, burası babanın mı? Senin baban ismi Mustafa mıydı? Mustafa'ydı değil mi?
Evet. Mustafa abi.
İyi maşallah. Ee, çok selam söyle babana, sana bir selam verelim dedik. Hadi hayırlı işler. Burada sen de öğreniyorsun değil mi babanın yanında? Çok güzel.
Çıraklık bu.
Aynen öyle. Tebrik ederiz seni.
Gelecek.
Hadi hayırlı günler, hayırlı işler.
Öyle oluyor. Nasılsınız? Siz de iyisiniz başkanım. Teşekkürler abi.
Sağ olun. Sizleri Gördük daha iyi oldu.
Çay kahve ikram edebiliriz, sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Sen?
Çünkü Yüksekova'ya maalesef.
Ne diyorsun? Olsun, sıkıntı olmaz inşallah.
Maalesef demeyelim de vatan toprağımız.
Allah hayırlı tezkereler versin.
Hakkari.
Güzelce.
İyi, siz nasılsınız? İyisiniz siz de.
Vallahi bizlerdeyiz.
Hoş geldiniz başkanım.
Ayşegül ne haber?
İyiyim başkanım, siz nasılsınız?
Böyle bir selam verelim dedik.
Teşekkür ederim.
Tamam, buyurun içeri geçelim.
Bereketli kazançlar dileyelim dedik.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, çok sağ olun.
Sağ olun.
Ee, kurallarımızı zaten hassasiyetle takip ediyoruz biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ee,
Aynı kurallara uyuyoruz. Kahve falan ikram edelim.
şüphemiz yok. Şüphemiz yok. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Gene geliyoruz.
Abla nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Hamdolsun bizlerdeyiz. Arıyoruz arıyoruz böyle şifalı ürünlerin satıldığı bir yer var demişler. En sonunda bulduk sizi abla.
Allah razı olsun.
Allah bereketli kazançlar versin. Bizim için bayrağın dalgalandığı her yer aynı.
Ya öyle tabii.
Biz de dört gözle bekliyoruz inşallah askerlerimizi.
İnşallah dedim, hayırlısını diyelim.
Merhabalar, nasılsınız?
İyisiniz inşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz Sayın Kaymakam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sağlık sıhhat yerinde.
Öyle bir selam verelim dedik.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bereketli kazançlar dileyelim dedik.
Hayırlı olsun yeni göreviniz.
Allah razı olsun, Allah razı olsun abla. Çok teşekkür ederiz.
Bir çayımızı için.
Çok sağ olun. Ee, öyle bir hem esnafımızı ziyaret edelim, hem halini hatırını soralım dedik.
Çok memnun olduk.
Hem de bereketli kazançlar.
Hayırlı olsun.
Mantı yapıyorum.
Vallahi bize söylemiyorlar abla ya. Sabahtan beri dolaşıyoruz size. Burayı bulmak için söylemediler. <laughs> Allah bereketli kazançlar versin.
Hemen orada sözünüzü de. Sizler de iyisiniz.
Sağlık, sıhhat versin.
Allah razı olsun.
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Ee, bereketli kazançlar dileyelim dedik. Ee, malum zaten kurallarımızı hatırlatıyoruz. Hassasiyetle uyduğunuzdan şüphemiz yok.
Evet. Mümkün olduğunca uymaya çalışıyoruz Sayın Kaymakam.
Amin, amin.
Evet.